Sevgili izleyicilerimiz, İyi Gelir'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir program serisine başlıyoruz. Konuğum Doktor Altuğ Özaslan, Nurol Portföy Yönetim Kurulu Danışmanı. Hoş geldin Altuğ.
Merhaba Serra, hoş bulduk.
Şimdi programımızın biraz formatından bahsedelim isterseniz. Yine tabii ki piyasaları konuşacağız ama biraz daha makro çerçevede ve 15 dakikalık sürecek bir süre zarfında. Pazartesi saat 19'da işten dönerken izleyebileceğiniz bir yayın olacak. Biz pazartesi gündüz çekeceğiz. Ve Altuğ'un uzmanlık alanında sizinle beraber piyasaları biraz daha iyi anlamaya çalışacağız. Bugün içinde ilk konu olarak aslında son zamanların oldukça gündemde olan konusu, sürekli konuştuğumuz bu Amerika'daki faiz indirim süreci. Biraz buradan bahsetmek istiyorum. Keza önümüzdeki Cuma günü önemli bir toplantı var. Merkez bankalarının işte patronlarının diyelim ya da işte üst düzey yöneticilerinin katıldığı Jackson Hole toplantısı ve bu toplantıda hep Fed Merkez Bankası Başkanı, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ın yapacağı konuşma beklenir. Bu sene ise özellikle de işte siyasi belirsizlikler nedeniyle de toplantı büyük önem taşıyor. Çünkü bir türlü işte Fed acaba bu sene faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? Bununla ilgili bir piyasanın çekincesi var. Şu anda fiyatlamalara baktığımız zaman Eylül'de bir faiz indirimi yüksek oranda fiyatlanıyor. Ama öte yandan da baktığımızda Altuğ, hepimiz takip ediyoruz tabii. Amerika'da özellikle istihdam tarafında biraz veriler bozuldu. Her ne kadar tüketici enflasyonu iyi gidiyor olsa da, yani Fed'in belli bir işte kendisine koyduğu hedefe yakın gidiyor olsa da, öte yandan geçen ay açıklanan üfe verisi yüksek geldi. Bu da tabii akla acaba bu tarifelerin bir yansıması üretici fiyatlarına oldu mu? Bunun da sonrasında tüketici fiyatları acaba yükselir mi? Tekrar enflasyonda bir yükselme olur mu? Bu biraz tartışılır oldu. Senin bu konudaki görüşlerini merak ediyorum açıkçası.
Şimdi Jackson Hole üzerinden bakarsak esasında Kansas City Fed düzenliyor. Bunu Wyoming'de düzenliyor. Dünyanın dört bir yanında merkez bankacılar, akademisyenler ve işte özel sektörün yüksek konumdaki temsilcileri katılıyor. Tarihsel de önemi olan bir toplantı. Tabii bu toplantı belki biraz daha önemli olacak. Çünkü Powell'ın görevini bırakmadan önce son Jackson Hole toplantısı. Bu yüzden buradaki konuşmaları, beyanları bence artık Powell'ın mirasını belirleyecek. O da kendi mirasını tarihi bir not düşmek açısından bence Merkez Bankası'nın bağımsızlığı üzerine çok ciddi mesajlar vermesini ben bekliyorum. Buradaki çerçeveyi bunun üzerine çizmesini.
Tabii veriler üzerinden bakarsak biliyorsun işte çekirdek %3.1, manşet %2.7 Amerika'da enflasyonda. Son gelen veri itibariyle barınma kalemi biraz beklenenden daha yüksek zaten. Orada bir atalet var. Hizmet sektörü, <clears throat> turizm, havacılık vesaire bu taraflarda bir atalet var. Biraz bu Türkiye'ye de benzer. Küreselde de bir benzerlik var. Burada bir korelasyon var diyelim. Ama net nette faiz yüksek mi olması gerekene, biraz yüksek olması gerekene göre. Şimdi Amerika'da biliyorsun bir safha ayrımı var. İşte bir stagflasyon bekleyen ciddi bir kesim var. Ama akademisyen ama sektör temsilcileri. Diğer taraftan da faizin çok yüksek olduğunu söyleyen, işte bunun ekonomiyi boğduğunu söyleyen, çok daha güvercin, hızlı bir şekilde faiz inmesi gereken ikinci bir grup var. Şimdi son veri itibariyle böyle ibre biraz stagflasyon tarafına kaydı gibi ama ben bu taraf için henüz biraz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü her ne kadar küresel gümrük tarifeleri açıklanıyor, işte kısmen uygulanıyor olsa da efektif tarifeler açıklanana göre biraz düşük kalıyor birincisi. İkincisi arka kapı üzerinden biraz ticaret var. İşte verileri hatırlarsın bundan 2-3 önce Çin işte Vietnam üzerinden satmaya başladı. Orada daha düşük gümrük tarifesinden vesaire faydalanıyor gibi arka kapı hikayeleri var. Bir de burada Trump biliyorsun işte önce bir konuşuyor, sonra işte tehdit ediyor, sonra masaya geliyor, sonra vazgeçiyor, geri çekiliyor, ek süre tanıyor vesaire. İşte Trump always chickens out deniliyor ya. Bundan dolayı da bence şirketlerin tarifeler kaynaklı maliyetleri fiyatlara çok hızlı yansıtmadığını, topu böyle futbol tabiriyle göğsünde yumuşatıp biraz absorbe ettiğini, acaba vazgeçer mi, acaba değişir mi diye beklediğini düşünüyorum. Diğer taraftan da herhalde burada yani talebin fiyat elastikiyeti çok böyle beklenildiği gibi çalışmıyor mikro iktisat içerisinden bakarsak şu anda. Ama bu iş kronik bir hale gelirse ve tarifeler hayatımızın yeni bir paradigması olursa o zaman bir şekilde evet orta ve uzun vadeli belki bir enflasyona sebep olabilir ama bu enflasyon da biliyorsun tabii hep biz verilere bakarken bunların nasıl oluştuğunu unutuyoruz. Sen bir şeye bir kere zam yaptığında o ayın enflasyonuna giriyor. Gelecek ayına zam olmazsa esasında bir aylık artış olarak görmüyorsun bunu frekans içerisinde. O yüzden bunlar bir kereliğe has bir enflasyon olabilir ama ondan sonra tedarik zincirinin her yerine yayılırsa kademe kademe gidebilir. Bu yüzden ben stagflasyon tayfasının şu anda biraz böyle yani çok erken bunu düşündüklerini tarafındayım. O yüzden hani faiz indiriminin kısmi olarak başlaması bana daha makul geliyor. Ama tabii piyasa çok fazla bekliyor. Yani Eylül'de 50 bekleyen bir kesim var. Hani bunlar biraz daha böyle Trumpçı tayfa diyelim. 25 daha makul. Ama Powell bence burada vereceği mesajlarda da istihdam tarafındaki son dönemdeki biraz bozulma, o taraf çok iyi gitmiyor biliyorsun. Buna vurgu yapacaktır. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı biraz önce söylediğim gibi en başta esasında onun en önemli mirası olacak. Burada bence çerçeveyi çok net çizecektir. Çünkü karşısında da dünyadaki diğer merkez bankalarının başkanları olacak. Onların olduğu bir yerde bu konuşmayı yapmış. Sonrasında zaten Trump'tan hemen cevap gelecektir bence. <laughs> Yazılı olarak Twitter vesaire üzerinden.
Böyle bir toplantı bekliyorum.
Evet.
3 gün sürüyor biliyorsun toplantı. Ondan sonraki süreçte faiz indirim patikasına alakalı bir ben renk vermesini beklemiyorum açıkçası. Veri odaklı veriler üzerinden konuşmasını bekliyorum. Çok piyasada game changer olacak bir toplantı olmayacaktır. Ama Powell'ın mirası açısından bence en önemli toplantı olacaktır.
Evet. 5 Eylül'de zaten bir istihdam verisi açıklanacak. Daha ziyade de ona bakacak galiba, değil mi? O çok önemli.
Evet, yani şu anda tabii eskiye göre Phillips eğrisi çok çalışmıyor biliyorsun. En azından hani böyle akademik literatürde de işte makro iktisat içerisinde de eskiden çok kullanılırdı. Özellikle Covid sonrası dönemde çok eskisi gibi çalışmadığını görüyoruz ki 2007-2008 subprime mortgage krizinden sonra esasında efektifliği azaldı. Ama orada veri tabii ki doğal olarak önemli. Son verilerde de biliyorsun geçmişe yönelik çok ciddi revizyonlar gerçekleşmişti.
Evet, evet.
İstihdamı mı öncelikleyecek, enflasyonu mu öncelikleyecek? Açıkçası bu konuyu ben de çok merak ediyorum.
Evet, yani orada gerçekten çok kafa karıştırıcı oluyor. Tarım dışı istihdam çok da güvenilir bir veri gibi değil. Çok geriye doğru ve çok büyük revizeler yapıyorlar. Aa, pardon ya, bizim istihdam kötüymüş aslında diyorlar sonradan. Yani gerçekten hani buna bakarak da karar vermek konusunda ben Powell'ın biraz temkinli davranacağını düşünüyorum. Daha ziyade herhalde enflasyon tarafı onu ürkütüyor gibi gözüküyor. Senin peki enflasyonla ilgili Amerika tarafındaki beklentin daha uzun vadede nasıldır? Çünkü bir yandan da tabii zayıflayan bir dolar da görüyoruz. Hani dolar ve enflasyon ilişkisi açısından bir de tabii tahvil fiyatlamasına baktığımızda buradaki bu şeyi, dengeyi nasıl görüyorsun?
Yani şöyle, Amerika'nın kamu borcu üzerinden bakarsak Amerika'da enflasyon zaten yaratılması gerekiyor. İşte biliyorsun iktisatta borç monetizasyonu diye bir tabir vardır. Borç artışından daha fazla enflasyon yaratırsan, yani örnek veriyorum rakamlarla izleyenler anlasın diye. 100 birim borç var. Her sene %2 artıyor. 102 oldu diyelim ki bu sene %2 artışta ama siz enflasyonu %3 yaparsanız reel olarak buradaki borç stoğu azalır. Buna borç monetizasyonu deniyor. İşte yapılan quantitative easing'ler de esasında normal şartlar altında literatürde borç monetizasyonunun uzuvlarından bir tanesi. Öyle bir sonuç doğurmadı. Çünkü hani biliyorsun kaydi para vesaire farkı var ekonomi içerisinde. Ama onun uzuvlarından bir tanesi. İşte Ray Dalio da bunu sürekli altını çiziyor. Bu borç işi gerçekten ciddi bir problem. Çin için de konuşuluyor. Bu yaratılacak mı bilmiyorum ama şu bir gerçek. Trump özellikle işte Miran vesaire gibi bir cenahın da etkisiyle mi diyelim, katkısıyla mı diyelim, orada kelimeyi seçmek çok zor ama ciddi ölçüde zayıf bir dolar istiyor. Yani euro dolar 1.02'deyken ben de acaba 0.95 olacak mı diye bekliyordum bu arada. Oradan müthiş bir dönüş oldu. 1.16'lara geldi. Belki 1.27'lere doğru gittiği bir süreç göreceğiz. Şimdi bu fiyatlamalardan sonra olur olmaz tabii küresel ticaret dengesi değişiyor. Şunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi sen Nasıl anlatayım? Mesela bilançolarda işte maddi duran varlıkla maddi olmayan duran varlık arasında bir değişim oldu 20-30 senede. Yani bir anda ağır sanayiden hizmet sektöründe işte patentlerin vesaire olduğu, bilançoların fiyatlandığı, growth'un olduğu bir dünyaya geldin. Yoğun capex olan, iş yoğun olan bütün işleri gelişmekte olan ülkelere outsource etti Amerika. Sen üret ucuza, ben alayım. Benim katma değerim zaten işte bu ürün için know-how'um, patentim dedi. Şimdi bunu geriye döndürdüğünde, yani repatriation'ı yaptığında, bunu geriye döndürdüğünde o üretim içeride olacaksa ya da kendi müttefik ülkelerinde olacaksa, Amerika kadar gelişmiş olmasa da Vietnam kadar gelişmemiş olmayan bir ülke değil, daha böyle bir iki seviye üstünde bir ülkede olacaksa bunun her türlü üretim maliyeti olacak. Tedarik zincirinde ekstra maliyetler, lojistik nakliye maliyetleri, bunların hepsi olacak. Bu bir yerde yeni bir baz, yeni bir fiyat seviyesi yaratabilir. Ama biraz önce söylediğim gibi sonuçta enflasyon bir ay zam yaptığında o ayın içerisine giriyor. Ertesi ay zam yapmazsan ertesi ay bunu verinin içerisinde görmüyorsun. 12 aylık manşetin içerisinde sadece yedirilmiş oluyor. 12 ay sonra oradan düşüyor. Hep böyle izleyiciler enflasyon verisini yorumlarken buradaki matematik bence çok gözden kaçıyor. Bu yüzden defaatle bunun altını çiziyorum. Bir yerde bence bir enflasyonist süreç olacak. Ama bugünden bunu öngörmek çok zor. Ben kısa vadede korkulan gibi bir enflasyon olacağını düşünmüyorum. Bence kısa vadedeki hikaye doların zayıflığı ve kamu borcunu nasıl yönetecekleri. Çünkü bu tarifelerden önce hatırlarsan, başkanlık seçiminden önce işte Amerika'daki kamu borcu üzerine ben vergileri şöyle değiştireceğim, böyle değiştireceğim, 11 trilyonluk tasarruf olacak dönemde değil bir sürü hikaye vardı. Bunların hepsi unutuldu dikkat edersen şu anda. Hiçbiri konuşulmuyor.
Doğru, doğru. Yani birazcık daha şu anda belirsizlik olduğunu, önümüzdeki günlerdeki verilerle ve işte gelişmelerle daha da şekilleneceğini söyleyebiliriz. Tabii bir yandan da işin içinde siyasi olaylar var, jeopolitik riskler var. İşte geçen hafta sonu işte Alaska'da Trump'ın Putin'le bir araya gelmesi. Şimdi bu akşam gene önemli bir görüşme var. Trump Avrupa Birliği ile beraber Zelenski ile görüşecek. Buralardan çıkacak tabii sonuçlar da aslında tüm dünya ekonomilerini etkileyecek gibi gözüküyor. Ama oralara girmeden önce çok az da bizim piyasalardan bahsedelim isterim ilk programımızda. Şimdi geçtiğimiz hafta bizim Merkez Bankamızın enflasyon raporu açıklanmıştı. Bu piyasa tarafından çok beklenen, piyasayı yönlendirici bir takım işte mesajların olacağı düşünülen bir rapordu. Gerçekten de baktığımızda Merkez Bankası yıl sonu hedefini %24'te sabit tuttuğunu söyledi. Ama bir bant aralığı %25 ila %29'da değişebilir dedi. Dolayısıyla yani piyasa biraz olumlu değerlendirdi gibi görüyoruz. Borsaya yansımaları da olumlu oldu. Sen nasıl görüyorsun? Biraz hani konu zamanımız az kaldığı için çok belki derin konuşamayız ama enflasyon üzerinden gidelim istersen, raporu nasıl değerlendirdin?
Şimdi Merkez Bankası'nın 2025 hedefini değiştirmemesini çok olumsuz bulanlar var. Ben o cenahta değilim. Yani sonuçta Cevdet Hoca'nın bir sene önce söylediği bir söz vardı. Bence hiç unutulmaması gereken bir söz. Yani biz burada enflasyonla mücadelede çok katıyız, çok inatçıyız. Biz hedefimizi değiştirmek yerine hedefe giden araçları değiştiririz demişti. Esasında bu toplantı yine hedefe giden araçlardan birinde bir değişiklik oldu. Artık Merkez Bankası yeni bir ara uygulamayla ara hedef olarak tanımlamaya başladı. Yani tahmin, ara hedef ve ana hedef diye 3 ayrı nüans var hayatımızda. Tahmin dediğimiz nedir? Merkez Bankası 2025 yılı için, 2026 yılı için bugünkü şartlar altında iktisatta ceteris paribus diyoruz ya. Bugünkü şartlar altında benim tahmin ettiğim enflasyon bu. Ama diyor benim uzun vadede kendi kanunumda da yazan %5 enflasyon hedefim var. Bu %5'e varmak için bir de artık ben yıllık ara hedefler koyuyorum. Bu ara hedefleri ben kolay kolay bir dışsal şok olmadığı müddetçe bunları değiştirmeyeceğim. Tahminimle oynayacağım diyor. Bunun sebebini de tahminle ara hedefin yüksek volatilite sebebiyle ve dış şoklara çok sık maruz kalmamız sebebiyle çok hızlı değişmesi ve bunu kredibilite kaybı olarak açıklıyor. Bu bence çok rasyonel bir yaklaşım. Genel bir uygulama mı? Hayır. Yani ortodoks değil, anortodoks bir politika olarak kabul edebiliriz. Ama makul mü? Geçer akçe mi? Rasyonel mi? Evet. Bu yüzden de ben bu tarafta Merkez Bankası'nın kredibilitesine artı bir net bir şekilde yazarım. 2026 enflasyonu ben %18 bekliyordum. Yani benim beklentim o. %16'ya çekmesi bence Merkez Bankası'nın kredibilitesi açısından da çok makul. En azından olabileceği çok daha yakın bir enflasyon patikası çizdi. Güvercin bir enflasyon raporu ya da güvercin bir soru cevap kısmı olarak da okumuyorum süreci. Bence gayet itidalli bir şahin olarak Merkez Bankası burada devam ediyor. Sadece burada şunun altını çizmek gerekiyor. Bence piyasa fiyatlaması, yani yatırımcı beklentisi, özellikle hisse senedi yatırımcı beklentisiyle piyasa fiyatlamaları arasında ben çok bir uyum olduğunu düşünmüyorum. Bunun en önemli sebebi tahvil faizleri piyasada özellikle hisse senedi yatırımcısının beklentisine göre çok daha yüksek. Yani hisse senedi yatırımcısı ciddi bir rally beklerken, bir boğa piyasası beklerken hala 40 civarında bir 2 yıllık tahvil, 31 civarında 10 yıllık tahvili konuşuyoruz. Bunlar çok yüksek seviyeler. Sene sonu beklentisine göre bir de. Şimdi senenin sonunda enflasyon 28 olsa Merkez Bankası'nın politika faizi 33 olur. Bunun olacağı yerde biz Ağustos ayının bittiğini varsayarsak 4 ay var ve hala 40 civarında senin 2 yıllık gösterge tahvilin var. Buraya bence çok önemli bir soru işareti koymak gerekiyor. Tabii bunun doğal olarak bankacılık sektörüne de AFS portföyleri üzerinden bir zarar yazma hikayesi var. Net faiz marjları daralıyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. İkincisi, her ne kadar biz dolarizasyona BDDK verisindeki TL mevduat ve YP mevduat üzerinden bakıyor olsak da kıymetli madenlerle döviz serbest fonları girişleri çok fazla piyasa konuşmuyor. Bu tarafta ciddi anlamda kısmen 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 böyle peyderpey bir döviz talebi var. Ben Merkez Bankası dile getirmese de buradan endişelendiğini düşünüyorum. Bu yüzden piyasanın faiz indiriminde çok iyimser kaldığını, Merkez Bankası'ndan bekledikleri faiz indirimi seviyeleriyle gerçekleşmeyeceğini, bu yüzden de Merkez Bankası'nın böyle bir ara hedef tanımlaması ve itidalli şahin duruşunu koruduğunu düşünüyorum.
Evet, biz de döviz serbest fonlara para girişlerine baktığımızda en son veriye göre son bir ayda toplamda tüm yatırım fonlarına giriş net olarak 282 milyar lira. Bunun üçte biri neredeyse döviz serbest fonlar tarafında 108 milyar liralık bir giriş olmuş döviz serbest fonlara. Ve zaten biz hani böyle yaklaşık bir, bir buçuk yıldır buradaki girişleri haftalık bazda takip ettiğimizde her hafta döviz serbest fonlara 15-20 milyar liralık girişler olduğunu görüyoruz. Ve bunun devam ettiğini, hiçbir şekilde bozulmadığını, işte bu KKM'lerden çözülmeler oldukça buraya doğru bir hani yönelim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hala devalüasyondan korkan, parasını döviz bazlı tutmak isteyen bir yatırımcı kitlesi var. Bu işte belki de hani sen ne düşünürsün bilmiyorum ama işte mevduatlara gelen o vergi artışlarının falan da etkisi oldu biraz. Yatırımcılar bu tarafa doğru döndü. Dolayısıyla hani burada Merkez Bankası'nın hani temkinli olmakta özellikle döviz serbest fonlara baktığı zaman haklı olduğunu da görüyoruz diye ben de.
Yok, kesinlikle katılıyorum. Yok, kesinlikle katılıyorum. Bence stopaj olayına Merkez Bankası orada soru cevap kısmında ya Sayın Başkan'dı Fatih Karahan'dı ya da Cevdet Hoca'ydı. Hangisiydi çok hatırımda kalmadı ama çok bir etkisi olmadığını söylüyorlar. Bence etkisini görmek için çok erken. Çünkü etkisini görmek için nominal faiz seviyesi, örnek veriyorum, böyle 35'li bir yere geldiğinde, ki bence 31 Aralık itibariyle stopajı %20'ye de çekecekler. 35 olduğu bir yerde sen bunun 7-8 puanını gidip de basit üzerinden konuşuyorum yıllık bileşiklendirmeyerek. 7-8 puanını gidip de faizi ödediğinde net nette insanların eline çok bir şey geçmeyecek. Bence o zaman dövize talep ve dolarizasyon hızlanacak. Yani bu taraftan ben Merkez Bankası'nın biraz çekindiğini düşünüyorum. Çünkü mali politikayla Merkez Bankası'nın para politikası arasında bence ilk günden beri uyumsuzluk var. Mali tarafta giderler kısılmadığı için sadece dolaylı vergiler üzerinden gelir arttırarak bütçe açığı ve nakit açığı yönetilmeye çalıştığı için bu esasında para politikasına destek olmak yerine ne yazık ki köstek oluyor. Merkez Bankası da bunu kendi içerisinde yönetmeye çalışıyor ama bir yerde bütün bu yönetmeye çalışmanın sonu hızlı bir şekilde oradan böyle kademe kademe bir talebe dönebilir. Bunun spot kur üzerinde bir etkisi olmaz. Bunu dinleyen insanlar böyle bir sonuç çıkarmasın. Çünkü defaatle senelerdir söylüyorum. Biz bankacılık sektörünün öz kaynakları üzerindeki swap kısıtlamaları sebebiyle kapalı bir piyasayız döviz piyasasında. Yani kabaca çoğunlukla kendi içimizde dönüyoruz. Bu yüzden de senin aldığın döviz akşam bankadan Merkez Bankası'nın swap'la satılıyor. Rezervde bir değişiklik olmuyor. Sağ cepten sol cebe para bizim sınırlarımızdan dışarı girip çıkarsa esasında burada rezervdeki oynaklık önemli oluyor. Merkez Bankası da bu yüzden döviz piyasasında alım ve satım tarafında hem volatiliteyi hem de hacmi yönetmek açısından bir piyasa yapıcı görev görüyor. Bu setup böyle devam ettiği müddetçe Dolarizasyon tarafında bir değişiklik olsa bile Merkez Bankası kuru oynatmak istemezse oynamaz. Bunun da altını dipnot olarak çizeyim.
Evet, peki. Altuğ, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Ağzına sağlık. <laughs>
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sevgili izleyicilerimiz, çok güzel bir hafta diliyoruz. Bir sonraki pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.